Motorcu Erdo'dan herkese selamlar. Bugün motosikletimizin jant temizliği için bir ürün deneyeceğiz. Asperox Sarı Güç, Bim ve A yüz birlerde satılan uygun fiyatlı bir temizleyici. Motosikletimizin jantlarını normalde gaz yağı ile silerdik. Zincir temizliği de yapabiliriz Asperox'la. Bugün Asperox'u inceleyeceğiz. Jantlarımız gördüğünüz gibi kirlenmiş. Zincir de berbat bir şekilde. Zincir ve jantlarımızı temizleyeceğiz. Asperox bize çok methedildi. Gaz yağı gibi koku bırakmıyormuş. Artı ondan daha iyi temizlik sağlıyormuş. on lira gibi bir fiyatı var. Çok ucuz bir fiyat. Hep birlikte denemesini yapacağız. Güzel sonuçlar alırsak sizlere öneririm. Videomuza başlayalım. Zincirlerimiz gördüğünüz gibi leş gibi olmuş, kurumuş. Yağlanmaya da ihtiyaçları var. Şimdi Asperox'u zincirimizin üstüne sıkalım bakalım nasıl yapacak. Cilde zarar vermiyor diyorlar ama solvent ve paraben gibi zararlı maddeler içermiyormuş. Yine de arkasında uyarılarda okudum. Ellerinizi temas halinde yıkayın diyorlar. Gözle temas halinde gözleri bol suyla çalkalamanızı öneriyorlar. Zincirimizi bir güzel asperoxladık. Şimdi bir bezle silmemiz gerekiyor. Silelim hep beraber. Zincirlere ne şekilde bakalım. Bez yardımıyla zincirlerimizi kurulanmasını bekliyoruz. Teker dönerken alttan tutmayın arkadaşlar. Elinizi kapabilir. Saat yönü ters dönüyor. Saat yönü dönerken alttan tutabilirsiniz. Zincirleri yıkadık. Asperox'la gayet güzel oldu arkadaşlar. Çok kurudu. Bezle sildik bir güzel. Bunları birazdan yağlayacağız. Şimdi sıra jantlarımıza geldi. Bakalım jantlar üzerinde nasıl bir etki yapacak. Hep beraber bakalım. Öncelikle jantımıza sürtüyoruz. <clears throat> Evet. Sıktık arkadaşlar jantı. Birkaç saniye bekleyelim. Bakalım.
Evet, şuradaki yağlar zor çıkıyor. Jantı gördüğünüz gibi hemencik sildik. Şunların üzerinde bir deneyelim. Buradaki yağları çıkarmakla normalde saatlerce uğraşıyorsunuz. Balatalara fazla su kaçırmadan Asperox. Evet arkadaşlar, burada da çok etkili. Gördüğünüz üzere sildiğiniz vakit çıkıyor. Buralara da sıkabilirsiniz arkadaşlar. Amortisörleri de sıkalım biraz. Temizleyeceğim birazdan, temizlenmiş halini sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, Asperox incelememizi tamamladık. Gördüğünüz üzere jantları bir güzel sildi. Ama aralara giremedik. Pamuk yardımıyla girmek gerekiyor. Gaz yağına göre oldukça iyi. Koku bırakmıyor. Limon kokusu var. Jantımız pırıl pırıl oldu, sıfır gibi. Şu yüzeyleri sildiğiniz vakit gidiyor ya. Ama şu aralara özel bir kürdanla, ince bir çubukla girmek lazım. Onlar da bana pek rahatsızlık vermiyor. Tekerinize taş, gözünüze yaş değmesin. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler dilerim.